Yakında Trump da bana geçirirsin.
Biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A-
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Terör örgütleri zihniyetinin destek verdiği Cumhur İttifakı.
Cumhurbaşkanı. Abi adam sesi geliyor amına koyayım ya.
Yoksa altı milyon insafsız insinin insafsız.
Ve yaşa, yaşamak için kimdir bu otuz altı esnik diyorsun?
Ama seks cumhuriyetten bahseden.